Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı düşük faizli kredi paketi tüm esnaflardan yoğun ilgi gördü. Çine Şoförler ve Otomobilciler Esnaf Odası Başkanı Ahmet Sert, şoför esnafının can taşıdığını ve sorumluluk bilinci gereği de bu fırsatı değerlendirmek istediğini belirtti.
İşte iki bin yirmi yılının Mart ayında başlayan bir pandemi sürecinden sonra en çok zarar gören bizim camiamız oldu bu arada. E, tabii şoför esnafımız başta olmak üzere. E, bazen de tabii yeri geldi e, araçlarımız e, yarı yarı sayı olarak yarı yarıya düştü. Öğrenci taşıması yapan arkadaşlarımız da aynı zamanda daha çok mağdur oldu. E, işte e, bu durumda e, tabii ki e, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, açıklamış olduğu kredi destek paketi ile beraber yani üç yüz elli bin olan krediler beş yüz bine, e, bir milyon olan sıfır e, ticari araçlar da bir buçuk milyon oldu. E, ve e, şu anda da bizim de burada e, talep çok yoğun, çok fazla. E, kriterleri tutan arkadaşlarımız, üye arkadaşlarımız e, bu paketlerden e, faydalanabiliyor. E, buraya da geldiklerimizde, bizim odaya da geldiklerinde biz burada kendilerinde yardımcı da olabiliyoruz aynı zamanda. Pandemi sürecinde e, aracının büyük bakımlarını yaptıramayan e, üye arkadaşlarımız var. E, şu anda e, bildiğiniz gibi sizin de e, servis şoförü yapan ve öğrenci taşıması yapan arkadaşlarımız da e, yaş sınırı olduğu için aynı zamanda e, bu paket, Sayın Cumhurbaşkanımız açıklamış olduğu paket e, şoför esnafımıza e, gerçekten e, e, çok faydalı oldu. Aynı zamanda taleplerimiz de aynı zamanda çok oldu. Tabii gelen bizim de şoför esnafımıza aynı zamanda biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz hep. E, kriterlere uyan arkadaşlarımıza e, biz buradan yönlendiriyoruz.